Şimdi şarj sistemine geldik. Motor çalıştığı sürece araç için gerekli olan elektrik enerjisini üretip aküyü şarj etmek şarj sisteminin görevi. Alternatör, konjektör, e, şarj müşürü ve şarj göstergesi parçalar arasında. Sistem nasıl çalışıyor peki? Motor çalıştığı andan itibaren alternatör motordan aldığı mekanik hareketle elektrik üretiyor. Ve üretilen elektrik akımı bir sabitleyici ile, yani konjektör ya da regülatörle sabitleniyor ve aracın elektrik ihtiyacı karşılanıyor, akü şarj ediliyor. Aküyü şarj eden parça alternatör demiştim. Parçalarının görevlerine bakalım şimdi. Alternatör hem aküyü şarj ediyor demiştim, hem de vantilatör kayışıyla motordan aldığı mekanik enerjiyi elektrik enerjisine çeviriyor. Konjektör alternatörün ürettiği elektrik akımını sabitliyor. Eğer ki araçta konjektör arızalanırsa farlar sık sık patlar, akünün elektrolit seviyesi azalır ve gaz pedalına bastığımda farlar daha canlı yanıyorsa demek ki konjektör arızalı diyorum. Sigortaya geldim. Sigorta elektrikli alıcıların emniyetli bir şekilde çalışmasını sağlıyor. Evdeki görevi de aynısı aslında. Evdeki sigorta da aynı. Kısa devre yapınca sigorta atıyor ve sigorta aslında elektrikli alıcıları koruyor dedim. Sigorta attığında bunu unutmayalım, sınavda çıkar. Aynı amperde yeni sigortayla değiştirmem gerekiyor. Şarj müşürüne geldik. Şarj müşürü alternatörün elektrik üretip üretmediğini kontrol eder. Ölçer demiştim. Ölçer ve göstergeye bildirir demiştim. Göstergede sistemin çalışıp çalışmadığını gösterir aslında bize. Şimdi burası önemli. Seyir halinde üçünden bir tanesini göstergede görüyorsak, yani yola çıktık, üçünden bir tanesi yanıyorsa bu e, şu demek, kesinlikle daha fazla devam etmiyorum. Hemen sağa çekiyorum aracı. Aracı kapatıyor, durduruyorum daha doğrusu, motoru stop ediyorum. Ama tabii hararette on on beş dakika beklemem gerekiyordu. Bunlar hangi göstergeler? Birincisi hararet göstergesi, ikincisi akü, üçüncüsü de yağ basıncı ikaz ışığı aslında. Yani yağ, şarj ve e, hararet yandığında mutlaka aracımı durduruyorum. Bunu unutmuyorum arkadaşlar.